Bir saniye. Tamam. Aniden yerleşme kararı almamın en büyük sebebi buranın doğal yapısından kaynaklı. Aslında ben e, Yalova'da yaşayan bir ressamdım. Ama bölgenin gerçekten bu sıra dışı görünümüne adeta aşık oldum. E, ve bana çok fazla ilham kaynağı oldu. E, bölgenin en çok e, ilgi gören yerlerinden almış olduğum toprakla e, onları yumurta akıyla karıştırarak seramiğin üzerine işliyorum. Hangi bölgenin e, toprağını aldıysam o bölgenin resmini yapıyorum. E, tabii bu çalışmalar oldukça zor. E, seramikten dolayı. Çünkü seramiğin yapısı ve toprağın e, seramiğin yapısından dolayı toprağın yapışması zor oluyor. Bu yüzden yumurta akı kullanıyorum zaten. Renklendirme kısmında ise Rönesans döneminden e, olan tempera tekniğini kullanıyorum. Tempera tekniği o da yumurta sarısıyla oluyor. Pigmentleri yumurta sarısıyla karıştırıp doğal bir renk görünümü elde ediyorum. E, sonuç olarak ortaya e, bu şekilde eserler çıkıyor. Gördüğünüz gibi zemin tamamen bölgenin toprağı. Renklendirme de tempera tekniğiyle yapılıyor. Yapmış olduğum bu eserler e, turistler tarafından çok ilgi görüyor. E, bölgenin toprağından yapıldığı için.